Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel trigonometri sorusu çözeceğim. Bakalım şimdi ilk sorumuza bakalım. Soru bir. Arktanjant beş x eşittir arkkotanjant x eşitliğini sağlayan x'in alabileceği pozitif değer kaçtır diyor. Arkadaşlar ben bunu, bu ifadeyi alfaya eşitlesem. Yani arktanjant beş x bir açıdır. Arkkotanjant x de bir açıdır. Bunu bilelim. Tamam mı? E, ters trigonometrik fonksiyonlar bunlar. İçerisindekiler, buradakiler nedir? Bir değerdir, reel sayıdır. Sonuç açıdır. Bunu unutmayalım. Arktanjant beş x'i alfaya eşitlediğim zaman arktanjant beş x eşittir alfa. Her tarafı ben tanjantla çarpsam neden? Tanjant arktanjantı götürür. Tanjantla çarptım. Tanjant arktanjantı götürdü. Tanjant alfa eşittir beş x oldu. Tamam. Sonra aynı şekilde ark kotanjant x alfaydı. Ark kotanjant x o da alfaydı. Orada da her tarafı ben neyle çarpıyorum? Kotanjantla çarpıyorum. Kot ark kotu götürsün diye. Kot ark kotu ne yapıyor? Götürüyor. Buradan da kotanjant alfa eşittir x oluyor. Şimdi ben tanjant alfanın beş x olduğunu biliyorum. Kotanjant alfanın da x olduğunu biliyorum. Ben bunları nasıl kullanabilirim arkadaşlar? Bunları tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımının bir olduğunu, yani birbirinin tersi olduğunu bilirsek direkt kullanabileceğimizi anlarız nasıl kullanacağımızı. Tanjant alfa ile kotanjant alfanın çarpımı birdir. Yani beş x ile x'in çarpımı bir olur. beş x kare birdir buradan arkadaşlar. X kare bir bölü beş gelir. X de buradan pozitif değerini soruyor bize, bir bölü kök beş olmuş oluyor. Tamam. Eksi bir bölü kök beş de olur da pozitif değerini sorduğu için bir bölü kök beş olmuş oldu. Evet arkadaşlar, geçtik ikinci sorumuza. Şimdi bak ne diyor? A kare artı B kare artı A B eşittir dokuz. B kare artı C kare artı B C eşittir on altı. C kare artı A kare artı A C eşittir yirmi beş. A B artı A C artı B C ifadesi kaçtır diyor. Şöyle düşünelim bakın bu soruyu. Şuralar A kare artı B kare artı A B. Bir şeyin ipucu gibi geldi bana. Kosinüs teoremine benzettim ben. A B C üçgenini düşünün. Şuradaki kenarımız A olsun. Burası B olsun. Burası C olsun. Şuradaki açımız alfa. Alfanın karşısı kenar A değil mi? Neydi? Kosinüs teoremi A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa. Arkadaşlar dikkat edin bakın. Bunu, buranın elde edilebilmesi için B kare artı C kare artı B C olabilmesi için, artı B C olabilmesi için şu eksi iki çarpı kos alfanın bir gelmesi lazım. Eksi iki çarpı kos alfa eşittir bire. Her biri için geçerli. Çünkü her birinde artı A B artı A C hep öyle gelmiş. Demek ki her birinin açısı aynı. Kosinüs alfa eksi bir bölü iki. Kosinüsün hangi değeri eksi bir bölü ikidir? yüz yirminci değeri arkadaşlar. yüz yirmi derece değeri. yüz yirminci değeri demiş. Kosinüs yüz yirmi derece eksi bir bölü iki eşittir. O zaman biz bunları şunlara bak. üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi. A mesela buradan buradaki nedir arkadaşlar burada? Şuraya göre baktığımızda A nedir burada? dörttür değil mi? Bunlar da B C'dir. Bakın burası da dörttür. Aradaki açı da yüz yirmi derecedir. Burada bunu kastetmiş oluyor aslında. O zaman biz bunların her biri hepsi aynı olduğu için her birini bir üçgenin içinde yapsak. Şöyle yapmış olsam.
Bana çünkü şu üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, üç, dört, beş ipucu oluşturuyor. Şöyle yapmış olsak. Şöyle birleştirsek. Her birinin açısal değeri yüz yirmi derece dedik. Her birinde artı A B, artı B C, artı A C. Her birinin açısal değeri yüz yirmi derece, yüz yirmi derece, yüz yirmi derece. Şuraya baktığımızda dokuz olmuş değil mi? İkisinde şurada kimler var? B'ler var. B'yi buraya yazıyorum. A'yı buraya yazdım arkadaşlar. Burada da C var. Şurası da C olsun. Tamam. A, B, C. A kare artı B kare artı A B işlemi şurada uyguladığımız zaman direkt bize neyi verecek? dokuzu. Yani buranın karesini vermiş olacak. B kare artı C kare şuradaki şu kosinüs teoremini burada uyguladığımız zaman burayı on altı neyin karesini verecek? dördün karesini verecek. A kare artı C kare artı A C'yi de orada da şurada uygularsak arkadaşlar. Şurada kosinüs teoremi uygulayalım. Bakın burayı verecek bize. yirmi beşi verecek. Yani beşin karesini vermiş olacak. üç, dört, beş ne yaptı? Sağladı. A o zaman bu dik üçgendir. Bu dik üçgendir. Burada ne yaparız bize? A B artı A C artı B C'yi soruyor. Ne yapalım o zaman? Alandan gidelim. Alanı düşünelim şimdi. Alandan ne olmuş oluyor arkadaşlar? Şöyle düşünelim. Bu üçgenin alanı dik kenarlar çarpım bölü iki eşittir. O nasıl bulunur aynı zamanda alanlar? Şuranın alanı, buranın alanı, buranın alanı, üçünün alanları toplamı. Evet, A çarpı E'yi kullanabileceğimiz alan formülünü yazalım. Sinüs ile alan teoremi. İki kenarın çarpımı ve aradaki açının sinüsüydü. İki kenarı çarpıyorsunuz, A ile B'yi çarpıyorsunuz. ikiye bölüp sinüs yüz yirmi ile çarpmış oluyorsunuz. Doğru mu? Artı diğer hepsinde aynı şey geçerli. Hepsinde aynı şey geçerli olduğu için sinüs yüz yirmi ne yapacağım? Ortak paranteze alma yapalım bence. Evet, direkt çarpalım. Daha kolay olmuş olur. Pardon, şunu silecektim. Orada oraya bakalım. Artı, burada yapıyorum arkadaşlar. B çarpı C bölü iki artı A çarpı C bölü iki sinüs ile alan teoremi bölü iki. Ve bunların her birinin sinüs yüz yirmini ne yaptık? Çarptık. Sinüs yüz yirmi nedir? Kök üç bölü ikidir. Sinüs altmıştır. O da kök üç bölü ikidir. Eşitlikte evet sadeleşenleri sadeleştireceğiz burada. İkiler şu ikiler birbirine ne yaptı? Götürdü. üç kere dört on iki. Ee, kök üçü de bu tarafa attık. on iki bölü kök üç eşittir. A B artı B C artı A C bölü iki olmuş oldu. Buradan arkadaşlar on iki kök üçte ne yaptık? Eşleğine çarpalım. on iki kök üç bölü üçten dört kök üç. iki ile de çarptınız. sekiz kök üç gelmiş oluyor. O zaman A B artı B C artı A C'miz sekiz kök üç olmuş oldu arkadaşlar. Soru üç. on dört x eşittir pi kosinüs on üç x çarpı tanjant üç x artı kosinüs on üç x çarpı tanjant x ifadesi nedir diyor. Şöyle düşünelim burada da. Burada her tarafta kosinüs on üç x'leri görüyorsun. Kosinüs on üç x ortak parantezine aldığımda kosinüs on üç x ortak parantezine aldığımda buradan tanjant üç x artı tanjant x gelecek. Kapattım. Tanjantlı ifadeleri ne yaparsanız sinüs ile açılım yapalım. Tanjant üç x'i ben sinüs üç x bölü kosinüs üç x diye yazarım. Tanjant x'i ben sinüs x bölü kosinüs x diye yazarım.
Unutmayalım. Bunda kosinüs on üç x'le ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Arkadaşlar burada hemen paydayı eşitleme yapalım. Kosinüs x'le kosinüs üç x'le çarptığımızda ne oldu yukarısı? Sinüs tek paydada yazacağım. Sinüs üç x çarpı kosinüs x artı kosinüs üç x çarpı sinüs x oldu. Yani sin kos kos sin oldu. Toplam fark formülü sinüsün açılımı olmuş oldu arkadaşlar. Buradan paydamızda bizim ne geliyor? Kosinüs üç x çarpı kosinüs x geliyor. Şurada da kosinüs on üç. Üçleri yapamıyorum. İğrenç yapıyorum şu üçleri ya. Kosinüs on üç x oluyor. Evet. Olay bu. Bir de adam bize on dört x'in ne olduğunu vermiş? Pi olduğunu vermiş. Şimdi öncelikle şurayı bir toplam fark formülünden şurayı öncelikle bir bulalım tabii. Sinüs üç x çarpı kosinüs üç, kosinüs x artı kosinüs üç x çarpı sinüs x ifadesi toplam fark formülünden sinüs a artı b'nin açılımı, yani sinüs üç x artı x'ten sinüs dört x. Burada da kosinüs on üç x var çarpı paydamızda bizim kosinüs üç x kosinüs x var. Evet. Ne görebiliyoruz şimdi? Şurada kosinüs üç, on üç x'in ne olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar kosinüs on üç x'in. Açı ölçüleri toplamı birbirini yüz seksene tamamlıyorsa şöyle düşünemez miyiz? Kosinüs on üç x eşittir eksi kosinüs x diye. Neden hocam? Kosinüs yüz yirmi eşittir eksi kosinüs altmış değil midir? Yani açı ölçüleri toplamı yüz seksen ise onun artısı bak onun eksisine eşit. Veya kosinüs yüz yetmiş dokuz eksi kosinüs bir de eşit değil midir? Açı ölçüleri toplamı yüz seksen ise onun eksilisine. Aynı, aynı zamanda şöyle yazalım o zaman. Kosinüs yüz seksen eksi alfa eksi kosinüs alfa eşit değil midir? Evet hocam. O zaman kosinüs on üç x ne eşittir? Eksi kosinüs x eşittir. Eksi kosinüs x var. Şunlar birbirine ne yaptı? Götürdü. Eksi kaldı. Eksi sinüs dört x bölü kosinüs üç x olmuş oldu. Dikkat! Can alıcı noktalardan birine daha geldik. Arkadaşlar burada dört x var, burada üç x var. Açı ölçüleri toplamı doksan derece. Ee, dört x, üç x, yedi x. Yani bunun yarısı doksan derece. Açı ölçüleri toplamı doksan derece olan sinüslü kosinüsü neydi? Eşitti. Hatırlayalım. Sinüs doksan eksi alfa neydi? Kosinüs alfaydı. Açı ölçüleri toplamı tümler olan yani doksan derece olanın sinüslüsü kosinüslüsüne eşittir. on dört x'in yarısı nedir? yedi x'tir. yedi x de pi bölü ikidir. Açı ölçü o zaman şöyle düşünebiliriz. Sinüs dört x eşittir kosinüs üç x'tir. Neden? dört x ile üç x'in toplamı yedi x'tir. Yani pi bölü ikidir. doksandır. Bak açı ölçüleri toplamı doksan olduğu zaman o ona eşittir. E, fark etmezdi. Kosinüs üç x e, şey kosinüs dört x de sinüs üç x eşittir. Aynı şeydir. O yüzden bunlar aynı arkadaşlar. Sinüs dört x kosinüs üç x'e eşit olduğu için bunlar birbirlerini götürür. Eksi bir olur. Cevabımız da eksi bir olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, geçtik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda güzel bir soru. Sinüs x eksi kosinüs x eşittir kök iki bölü iki denkleminin sıfır pi aralığındaki en küçük kökü nedir? Evet, trigonometrik denklem sorusu bu. Arkadaşlar çoğu insanın aklına burada, çoğu öğrencinin aklına burada her tarafın karesini almak geliyor. Ama almayın. Karesini alırsanız yalancı kökler çıkar ortaya. Yalancı kökle uğraştırmayın kendinizi. Yalancı kökte o kökler, yani sağlamayan kökler de çıkabilir. Karesini aldığınız zaman, tamam mı? Onu demek istiyorum. O yüzden karesini almayın. Hatta çıkmış bir tane sınav sorusu vardı. Çıkmış sınav sorusunda şurada ne vardı? Kök üç yazıyordu. Kök üç yerine ne yazarım ben? Tanjant altmış yazarım. Tanjant altmışı ne yaparım? Sinüs altmış bölü kosinüs altmış yazarım. Buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Toplam fark formülü uygulamak için o işlemleri yapardık. O işlemleri o hale getirmemiz lazım. Hocam burada ne var? Gizli bir var. Gözükmüyor değil mi? Gözükmüyor tabii. Bir zaten yazmazlar. Biri yazmazlar. Sen oradaki bir yerine ne yazarsın? Tanjant kırk beş yazarsın. Tanjant kırk beş yerine sin kırk beş bölü kos kırk beş yazarsın ki burada sin koslar devreye girsin arkadaşlar. Sonra da toplam fark formülünü uygulayabilelim. Uygulayabilelim. Evet. Sin kırk beş bölü kos kırk beş çarpı kosinüs x. Dilim biraz zor döndü. Eşittir kök iki bölü iki. Çarpıyoruz. Sinüs x çarpı kosinüs kırk beş eksi sin kırk beş çarpı kosinüs x bölü kos kırk beş oluyor. Da içler dışlar çarpımı yapalım. Kos kırk beş çarpı e, kos kırk beş çarpı kök iki bölü iki olmuş oldu. Kos kırk beşin kendisi de zaten kök iki bölü ikidir arkadaşlar. Kök iki bölü iki ile kök iki bölü ikiyi çarparsanız kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. Bunu götürür. Yukarıda bir kaldı, aşağıda iki kaldı. Yani bir bölü iki olmuş oldu. Dikkat, hemen dikkat edin. Sin kos, kos sin arkadaşlar burada. Sinüs x çarpı kosinüs kırk beş eksi sin kırk beş çarpı kosinüs x. Burada sinüs a eksi b'nin açılımı. Sinüs x eksi kırk beşin açılımıdır bu. Eşittir bir bölü iki sinüsün hangi değerine? Sinüs otuzuncu değerine. otuz derece değerine. Sinüs x eksi kırk beş eşittir sinüs otuza. Arkadaşlar sin sin haline getirdim. Sinüsün e, trigonometrik denklem formülü neydi? Hatırlayalım. Sinüs x, e, sinüs alfa eşittir sinüs beta. Alfa eşittir beta artı iki k pi ya da üç yüz altmış k'ydı. Veya alfa eşittir buradaki açıdan yüz seksenden çıkartacaktık. yüz seksen eksi beta artı üç yüz altmış k'ydı. Bu trigonometrik denklem arkadaşlar. Çözüm kümesini bulmaya çalışıyoruz böyle. Burada sağlayan kökü zaten direkt şıklara bakarak da yapabiliriz. Hemen görebiliriz zaten. Ee, ama biz yine bu trigonometrik denklemi uygulamaya çalışalım. Hem de tekrar edelim. Belki adam sıfır pi aralığındaki kökü sormuyor. Belki sıfır pi iki pi aralığındaki veya eksi iki pi iki pi aralığındaki kaç farklı kökü vardır diye soruyor. Bunları bulmamız gerekiyor. Sinüs x eksi kırk beş eşittir sinüs otuz ise o zaman x eksi kırk beş eşittir otuz artı üç yüz altmış k'dır.
Buradan x eşittir yetmiş beş artı üç yüz altmış k oluyor. Siz burada k'ya sıfırdan e, tutun da sıfırdan sonsuza kadar değerler verebiliyorsunuz. Pozitif değerler, tam sayılar. Tabii negatif değerler de verebiliyorsunuz. Eksi bir, eksi iki, eksi üç de negatif değer verirseniz sıfır pi aralığında olmaz zaten. K'ya burada verebileceğiniz en küçük değer sıfır. O zaman x buradan ne gelmiş olur? yetmiş beş derece gelmiş olur. Hemen atlamayın balıklama. X eksi kırk beş eşittir arkadaşlar. Bir de sinüs otuz aynı zamanda yüz seksenden bu otuzu çıkarttığın zaman yüz elli artı üç yüz altmış k'dır. X de buradan direkt yüz doksan beş artı üç yüz altmış K geliyor. Evet, K'ya da burada verebileceğiniz yine değer sıfırdır. sıfır, bir, iki, üçtür. Bunlardır ama sıfır verdiniz arkadaşlar. yüz doksan beş geliyor. Köklerimiz bunlar aslında bizim. E, bu sıfır pi aralığında bile değil. Zaten küçük de değil arkadaşlar. sıfır pi aralığındaki en küçük kökümüz kim? yetmiş beşmiş. Evet.